Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ne yapacağız? Minecraft oynayacağız. Böyle şeylerin gelmesi istiyorsanız like ve abone atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Hemen şunu kapatalım. Arkadaşlar ben burayı hemen kesip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi yeni dünya yapacağım. Bu bitmişti bildiğiniz gibi. Diyeceksin bu seri ne yapacağız? Hadi bir dakika. Apartman yapacağız. 10 katlı apartman. O zaman hemen böyle yapalım. Ne dünya arat. Tamam. Apartman yapacağız. Ama artık 10 dakikalık video çekiyorum. Onun için 10 dakikası yapacağım. Hemen başlayalım. Apartman, apartman, apartman nasıl yapılıyordu lan? Böyle alalım bunu. Tamam. Tamam, böyle yapmaya başlayalım. Bak köye gelmişiz ya. Köyden uzaklaşalım arkadaşlar. Tamam burası. Ha arkadaşlar hemen bu slime'ları bir gönderelim. Orada durmuşlar. Barışçı. Tamam löp diye gidersiniz böyle. Böyle hemen yapalım. Tamam arkadaşlar, yanlış kullandık. Tamam. Hemen böyle. Ay kafam karıştı. Arkadaşlar bu kaç part gelir bilmiyorum. Kaç kere olur. Yani bölüm olur part. İşte bölüm belki 5 olur 10 olur belli olmaz. Apartman o kadar küçük olmasın. Tam bu kadar boyutta yeter bence. Yeter bile artar. Bunu da böyle yapalım. Tamam. Tamam, tamam. <clears throat> Bakalım hemen boyutuna. Biraz daha. İyi o kadar aynı. Bakalım. Tam 4 kat. Böyle. Aynen böyle. Şunu böyle yapalım. Hop, böyle bence. Aynen böyle. Aynen arkadaşlar böyle yaptık. Apartman olduğu için şöyle yapıyoruz.
Arkadaşlar 2 günde bir video açacağım dedim ya. Artık normale geçtik. Bitti o. Artık bir günde bir video atıyorum. Arkadaşlar ben buraya camlar koyacağım. Hızlandırıp geliyorum. Geldim. Şimdi üstlerini yapacağım. Üstlerini bu renkte yapacağım. Arkadaşlar apartman yapacağım için köylüler de koyacağım. Belki köylüler de koyabilirim. Belki ben buraya bir şehir de yapabilirim. Etrafını surlarla kapatırım. Orayı surlarla kapatırım. Güzel bir tane şehir yaparım arkadaşlar. Bence bu seri bayağı bir gidecek ya vallahi. 20 falan vardır. 20 olur. Aynen aynen. Arkadaşlar sizin için uğraşıyorum. En az 2 saat 1,5 saatimi alıyor. Like ve abone olmayı unutmayın. Ama ben burayı hızlandırıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim, böyle yaptım bunları. Şimdi yerleri de kazacağım. Ben de burayı hızlandırıp geliyorum. Ben bu yerlere yine tahtayla yapacağız. Ben burayı hızlandırıp geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar geldim, şimdi bunlarla yine kapatacağım. Çok hızlandırma oldu. <laughs> Kusura bakmayın. Çünkü ben size yapıyorum. Video çok olmasın diye. İçini de yapalım bilmiyorum. İkinci kat. Şimdi yani belki bunu yapana kadar içine falan düzeltme diğer partta kalır. Arkadaşlar dediğim gibi uğraşmam 2 saat olur. Lütfen abone olun, like atmayı unutmayın. Siz için montaj yapıyoruz, kesiyoruz, hızlandırıyoruz. Böyle videolar yapmak çok zor arkadaşlar. En az benim 2 saatimi alıyor. Yani like atın bari ya. Bazen izleyenler oluyor, like atmıyor. Tamam, canı sağ olsun. Atarsanız kralsınız ya. Atın da seyirlerimize görelim. Evet, böyle yaptık şimdilik. Buraya kadar geldik. Aa, kafam karıştı. Arkadaşlar beni dur neydi ya? Instagram'dan takip ederseniz diğer partta Instagram'ı söyleyeceğim. Oradan gelip beni Instagram'a alabilirsiniz. Konuşabiliriz. Böyle yaptık ama. Evet arkadaşlar böyle yapalım. Kapı yapacağım. Kapı. Tamam. Böyle yaptık. Evet arkadaşlar böyle yaptık. Şimdi yatak ve eşya koyma zamanı geldi. Yatak. At bunların hepsini at. Yani gerek yok. Ne kadar alacaksak öyle alırız. Çalışma masası. Böyle alalım bunu da. Bir de dolap. Aynen. Masa.
Sandalye. Bunu da aldık. Bir daha arkadaşlar. Ne alalım başka? Bir dakika dur, aklımda ya. He tam mutfak. Ayrıcalıkları alalım. Ha? Ha, mutfak. Çıktım. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Şöyle bir yatağa koyalım da. Yatak nerede? Yatalım arkadaşlar. Durun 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 durun. Arkadaşlar hemen yatağımızı koydum. Videonun sonuna geldik. Böyleydi, bu kadar da devamı gelecek yani, bunları koyacağız. O zaman görüşürüz. Kanala abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Böyle şeylerin gelmesi istiyorsanız dediğimi yapın. Hemen şöyle yapalım. O zaman görüşürüz. Bye bye. Hemen.